Yumurta. Çocuklar kendilerine küçükken yapılan iyilikleri ve güzellikleri her daim hatırlarlar. Tabii bu durumda kötülükleri de hatırlama ihtimalleri de vardır. Neyse, biz iyilik iyidir diyelim ve iyilik hatıralarımızdan paylaşalım. Zannedersem 5 yaşındaydım, daha okula başlamamıştım. Dedemleri ziyarete gelmiştik. Dedemlerin hemen yanı başındaki komşularının tavukları ve inekleri vardı. O komşularının Sultan ve Ayşe isimli iki kızları vardı. Benim ablam yaşlarındalardı. Biz de küçük olduğumuz için ve bütün küçük çocuklar da çok sevimli oldukları için bizi sevindirmek için hediye vermek istemişlerdi. Bir gün kapılarının önünden geçerken beni eve davet ettiler. Sevdiler. Sen ne akıllı ve tatlısın faslından sonra dolaplarını açıp bana taze sıcacık yumurtalarından vermişlerdi. Ben de teşekkür edip yumurtaları alıp büyük bir mutlulukla anneannemlere getirip anneme vermiştim. Çocukluk hatıraları mühimdir. Çevremizdeki çocukları sevindirelim. Güzel hatıralar biriktirmelerine vesile olalım. Bu arada çocukların duası hemen kabuldür. Çocukların hayır dualarını alalım. Hasreten meslektaşlarıma da ifade etmiş olayım. Çocukları üzecek uygulamalar ve değerlendirmelerde bulunursak, ahlarını alırsak işlerimiz rast gitmeyecektir, bilelim. Mutlu ve huzurlu olacağımız anlarımız ve anılarımız daim olsun. Rabbim her daim bizleri razı olacağı güzel işlerle meşgul eylesin. Sevelim, sevilelim, sevindirelim, sevinelim. Ya Rab bizleri sev, sevdir, sevindir. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmain.